Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sabahımız oldu çok şükür. Sağlıklı sıhhatli güne başladık. Daha ne olsun, eğer ki bir güne daha sağlıklı başladıysak binlerce kez şükür. Gerisi olur gider. Uyandım. Odalarımızı şöyle bir topladım. Dedim çocuklarıma bir pişi yapayım sıcacık çayın yanına. Küçük kızım da derste. Büyüğüm uzanıyor daha. Anneleri de onlara pişi yapacak. Sıcacık soframıza otururuz inşallah. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim herkese önce sağlık sıhhat versin, sonra gönlüne göre versin inşallah. Bugün de günlerden Regaib kandilimiz arkadaşlar. Rabbim tüm dualarınızı, tüm dualarımızı kabul eylesin inşallah. Güzel bir günümüz olsun inşallah hepimizin. Yeter bunun inceliği. Her sabah mesela böyle çok soğuk günlerde ya da yağışlı günlerde evin içinde kaldığımızda ya boğazla uğraşıyoruz, ya temizlikle, ya çamaşırla. Yani evin içinde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hele ki bu pandemi döneminde kimsenin yanına gidip gelemiyorsunuz. Onun için ha dışarıda olsak ne güzel bağda bahçede günümüz geçiyordu. Bir iki gün soğukta çıkmak yok. Bu soğuklar bana çok dokunuyor. Çünkü boğazlarım benim çok hassas. Hemen en küçük şeyde eskiden faranjit oluyordum. Hani bu dönemlerde çok çok iyi bakmaya çalışıyoruz kendimize ama hemen berbat oluyorum ben. Ben şöyle keseyim, kızartayım. Bir kahvaltımızı yapalım biz. Pişilerimi bitirdim. Mis gibi sıcacık arkadaşlar. Büyük kızımı da kaldırdım. Çaylarımı da koyayım şöyle. Mis gibi kahvaltımızı yapalım.
Benim becerikli kızımla bir şöyle buraları süpüreyim arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık, bulaşıkları topladım. Buraları dedim ya her gün soba olduğundan batıp çıkıyor. Şuraların bir pisliğini alayım. Ondan sonra oturup bir çay içeceğim. Çok şükür toparladım her yerimi. Salonumu, koridorlarımı, mutfağımı. Sobanın üstünde de çayı koymuştum. İşlerim bitince içeyim diye. Şöyle sıcacık çayımı da alayım. Oturayım, yapacak bir şey yok çünkü arkadaşlar. Dışarısı yine çok soğuk. Aslında bir inip böyle dolaşasım geliyor size de. Çok hani sıkılıyor sürekli de evin içinde. Şu bir çayımı içeyim de. Belki de aşağıya inerim. Soğuk moğuk olsa da şöyle atkımı, beremi ya da iyice kalın bir şeylerimi giyip ineyim bari ya. Bir dolaşayım. Bakayım yani, bir çayımı içeyim keyifle, yorgunluk çayımı da. Şu süpürürken kaldırmıştım. Şöyle bakın. Soba yakmasın diye şu mobilyamın önüne şunu koyuyorum arkadaşlar. Çünkü yanınca çok sıcak oluyor sobanın yanında burası.
Şöyle şu koltuğumun üstüne de battaniye örtüyorum. Deri çünkü kolları, onlar da yanmasın diye. Daha koruyor böyle. Sobada sıcacık. Arkadaşlar diyor ki sobaya alıştınız iyice. Evet, doğalgazı biz yakarken ısınmıyormuşmuşuz. Aslında elektrik kesintileri bahane oldu bize. İyi de oldu bir nebze. Ha dedi ki Allah-u Teala siz zaten donuyorsunuz. Elektrik kesilince doğalgazı en azından bahane olsun da <laughs> sobayı kursunlar diye herhalde. Vallahi sıcacık olduk. Doğalgaz da ısınılmıyordu. Vardır, her şerde bir hayır varmış. Gerçekten öyle. Çıtır çıtır yanıyor arkadaşlar. Neyse bakalım, şöyle bir oturayım da soluklanayım. Çünkü ben durmam da. Şimdi bunu içtim mi dışarıya gezip geleyim diyorum ama kim bilir ne işler bulacağım kendime. Şöyle geçeyim. Mutfağıma geçtim arkadaşlarım. Çayımı içmiştim ya. Dedim hani çayı içtikten sonra belki aşağıları iner dolanır gelirim diye. <laughs> Çayı içtim, sobada sıcacıktı. Bir uzandım. Normalde gündüzleri yatmıyorum. Arada konuştuğumuz zaman söylerim. Gündüz pek yatma olayım yok. Bir uzanmışım, bir canım geçmiş arkadaşlar, anlatamam. Ne dışarı çıkması kalmış, ne başka işleri yapmak kalmış. Bir güzel uyumuşum ki kalktım. Bir akşam yemeği hazırladık. Çocuklarımla, biliyorsunuz büyük kızım da burada daha. Bir yemek yedik, bulaşıklarımızı topladık. İnanılmaz bir soğuk var. Bakın mutfağa bile geçtim. Yani sobamız orada yanıyor. Petekler öbür tarafların açık doğalgaz. Ama bana mısın demiyor bugün. Ortalığımızı topladık da dedim çocukları bir yandan çay demleyelim annem. Sobanın üstüne çaydanlığı koydum. Bir yandan da sıcacık helva yapacağım. İrmik helvası yapacağım arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Biraz böyle bir kaşık kadar margarin ya da tereyağı koyun. Şeyle kavuracağım. İrmiğimle iki su bardağı irmik koydum ben bugün. Bir yandan da şerbetini hazırlayayım. Şöyle bir buçuk bardak şeker, bir su bardağı süt koyacağım. Sade suyla da yapabilirsiniz. Sadece sütle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben geçen de karışık yapmıştım biliyorsunuz. Bir yandan da o kaynasın. Bir yandan ben bunu kavurayım.
Canım geçmiş diye arkadaşlar, hani uyudum kaldım diye. Evet, çok güzel dinleniyordum ama ağlayarak geri uyandım. Benim böyle rüyalarımda ağlayıp dışarıya yansır, beni uyandırırlar zorla. Anneciğim rahmetliyi gördüm yine. O kadar rüyalarıma giriyorlar ki arkadaşlar anlatamam. Hala böyle hatırladıkça her rüyamda ağlıyorum arkadaşlar ya. Ya çok özlemden bilemedim. Rüyamda böyle kendini görmüyorum bugün annemin. Ee, birisi böyle bir yandan hani sobayla falan uğraştım ya, sobaya falan bir şeyler atıyor. Ben de çamaşırlar var. Çamaşırları topluyorum rüyamda uzandığımda. Bir bakıyorum annemin kıyafetleri. Annemin böyle katladıkça annemin çamaşırları çıkıyor alttan böyle. Annemin çamaşırlarını falan kıyafetlerini görünce onlara sarılıyorum, bir ağlıyorum rüyamda, bak hiç abartısız bir ağlıyorum annemin kıyafetlerini böyle basa basa yüreğime falan ağlıyorum o şekilde ve dışarıda yansıyor benim ağlamam. O şekilde uyanmışım, kalktım, ne moral kaldı biraz uyudum da ne bir şey kaldı, hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her rüyalarımda böyle annemi babamı gördükçe ağlayarak uyanıyorum. Çok zor. Rahmetli hocamız o öldü ya, vefat etti dün. Cüceloğlu. Hani demiş ya, anneniz yoksa hiç kimseniz yok diye okumuştum bu sözü. O kadar doğru bir söz ki. Gerçekten anneniz yoksa kimse yokmuş gibi. Hani o hasta da olsa, yaşlı da olsa, yatağa da bağlı olsa, bakın hiç abartısız benim annem son dönemleri çok ağır geçti. Onun orada sadece nefes aldığını bilmem benim için büyük bir dağdı yani. Maalesef solukları bitince her şey bitiyor arkadaşlar. Böyle işte üzüntüyle uyandım. İşte böyle rüyalar gördüğüm zaman bir iki gün etkisinden kurtulamıyorum. Hepimizin gideceği yer orası. Ama illaki hele bir anne babaysa, evlatsa, akrabaysa daha bir üzüntümüz farklı oluyor. Rabbim ölenlerimizin Mekanı cennet olsun. Bir benim değil, hepimizin. Mekanları cennet olsun. Hepimizin ölmüşlerini Yüce Rabbim bu mübarek günde Rabbim vefat etmiş olanlarımızın günahlarını affetsin, mekanlarını cennet eylesin inşallah. Bizlere de sağlık, sıhhat versin. Şu süreçte en önemli sağlık süreç ve benim dualarımın en başında hep sağlık vardır. Ondan sonra Rabbim hayırlısını ne verirsen hayırlısını ver diye dua ederim. Hı, irmik kokusu da mis gibi gelmeye başladı arkadaşlarım. Öyle işte arkadaşlarım. Ya hepimizin içinde acılar var, üzüntüler var, yaşanmışlıklar var. Kimse kimsenin içini hiç bilemez. Hani biz ya da bizler göründüğümüz kadar. Ben mesela sizin kamerada gördüğünüz kadarıyla videolarda ya da etrafımdakilere göründüğüm kadar. Ama her evde neler yaşanıyor, her insan içinde neler yaşanıyor. Herkes kendi çektiğini biliyor dostlarım. Ama sağlık olsun. Her şey biz insanlar için. Sobanın yanı sıcacık. Şimdi geçeceğim Allah'ın izniyle. Şöyle helvamı da yapayım çocuklarımla sıcacık arkadaşlarım. Akşam oturalım şu güzel günde. İyi ki evlatlarımız var. Rabbim evladı olmayanlara da Allah'ım nasip etsin. Herkese, evlat isteyen herkese Rabbim evlat nasip etsin. Mahrum etmesin o güzel duygudan. İnşallah Rabbim evlatlarımızın acısını göstermesin. Herkese sıralı ölüm versin denir ya, bizler için de öyle. Hmm. Rengi dönmeye başladı benim irmiğim. Hiçbir şey yapmak istemedim bugün. Rüyada işte öyle ağlayıp kalkınca hiçbir şey yapmak istemedim. Sadece dedim helvamı yapayım. Sohbetimizi yapalım arkadaşlarımla. Hiçbir şey insanın yapası gelmiyor soğukta zaten. Böyle bakın bugün ceketle geziyorum. Ha şimdi sobanın yanında çıkartırım ama burası soğuk. Arka odalar soğuk. Arada arka odaya gidiyorlar benim büyükle küçük. Çocuğum diyorum geçin, bir bu tarafa alıp geliyorum. Gene bir arada gidiyorlar. Soğuk yani, bir iki gün idare edeceğiz böyle.
Buraya taşınalı da bayağı oldu. Alışmaya da başladım. Eylül'de taşındık tabii. altı ay mı oluyor? Tabii Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Yani beş, altıncı aya gelecek. beş ay olmuş taşınalı. Yavaş yavaş alıştık. İyi ki bahçeli evdeyiz şu süreçte arkadaşlar. Yoksa artık zaman ilerledikçe iyice sıkılacakmışmışız. Gerçi soğukta sen bile bahçeye inemiyorsunuz desenize, evin içinde kapanıyorum soğukta. Ama bir balkona çıkıyorum, yine de o bahçe yeşillik yetiyor. Ama bahar geldiğinde tadına doyum olmaz buranın. Bahçeden, balkondan içeri girmeyiz hep birlikte. İnşallah tabii ki ömrümüz olursa. Bahçe işlerimizi bir yandan yaparız. Evimizin, buranın işlerini bir yandan yaparız. Allah nasip etsin de. Bu gidişle okulların da açılacağı yok gibi. Bir şekilde sınavlar olur mu artık bilmiyorum. Ona göre bir program çizeriz artık. Biraz fazla kavuracağım da rengi açılıyor suyunu koyduktan sonra pişerken. Birazcık şöyle koyu renk kavurayım. Vallahi helvayı çok seviyorum çayın yanında. Bir de böyle hani diyorum ya ben, ılık ılık yiyeceksiniz mis gibi tazecikken. Yeni gelen arkadaşlarımız var kanalımıza. Ya da görüp hani e, çıkılan olanlar oluyor mesela, ama geldiğinizde abone olun, bana destek için beğeni, yorum yapın ya da e, sohbet gibi mesela neler yapmak istersiniz, neler hani görmek istersiniz e, bizim kanalımızı izlerken hani e, şeylerde bulunun, fikir verin. Hani ben de çok yeniyim. Sizlerin karşısında mesela daha çok çok acemiyim. Hani sizlerin sayesinde ben bir yerlere geleceğim diyorum ya. Hani sizler fikir vereceksiniz, öneri sunacaksınız. İşte şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Şunu da şöyle yapsam nasıl olur, şu çekimi şöyle yapsam nasıl olur? Bana fikirler verin arkadaşlar. Ben inanın ki önerilerinize açığım.
Çünkü ben her zaman dediğim gibi sizlerin sayesinde büyüyeceğim. Şöyle alacağım da şu kapağı her zaman ne yapıyoruz? Tedbir için kapatıyoruz. Ben şimdi tencerem sıcaktır. Şöyle yavaş yavaş dökün ve kapağını ara ara kapatın, yoksa çok kötü oluyor. Taşıyor her yeri. Evet. Suyunu döktükten sonra şöyle biraz karıştırıp pilav gibi pişireceğiz arkadaşlar. Kısık ateşe alın. Hemen kıvamı zaten olmaya başlıyor. Şöyle birazcık dursun. Ya böyle arkadaşlarım, her zaman sağlıklıyken, hayattayken birbirimizin kıymetini bilelim. Karşımızdakini hani değersizmiş gibi ya da sadece kendimiz değerliymiş gibi bencil asla olmayalım. Çünkü sevgiler o kadar zor bulunuyor ki. Çok zor bulunuyor. Onun için sevgilerin kıymeti bilinsin. Karşımızdaki insanın değeri bilinsin. Bir adım sonramızın ya da bir saat, bir gün sonra ne olacağımızın hiçbirimiz garantisi yok. Hiçbirimiz bilmiyor. Onun için ne kırgınlıklar olsun, ne küslükler olsun, affedebilmeyi bilmeliyiz. Hele şu mübarek günde hani Rabbim diyormuş ki ben kulumu affediyorsam, affedebiliyorsam siz ne oluyorsunuz insan olarak ki birbirinizi affetmiyorsunuz. Bu söz benim okuduğumda o kadar çok hoşuma gitmişti ki. Onun için affedici olalım arkadaşlar. Belki karşımızdakinin yaptıkları çok kötü olabilir, evet. Kızabiliriz belki ama törpülemeye çalışmalıyız. Ha, kırgınlıklar kalıyor mu? Evet. Yapılan haksızlıklar olduğu zaman biliyor muyuz, kalıyor mu içimizde? Evet, ama bir yandan da affedebilmeyi bilmeliyiz ve belki de biz bu yönümüzle belki kazanırız birçok şeyi. Öyle işte ya. <laughs> Bugün duygusallığa bağladım. Hmm. Ama arkadaşlar helvamız da bir güzel oldu ki. Hmm.
Rengi de pek güzel oldu bakın. Birazcık pişiversin. Tamam. Helvamız tamamdır arkadaşlarım. Tabaklarımıza koyayım. Sobanın üstünden de çayımı aldım geldim demledim. Çayımız da hazır. İçine ceviz koyacaktım, unuttum. Kafa. Kafam dalgın. Gitti yani kafa. <laughs> Yapacak bir şey yok. Cevizi de yanına koyacağım artık.
Ay.
Annem. Helvalarımız oldu tatlım. Siz ne yapıyorsunuz?
Bir şey yok.
Öteki odada mı ablam?
Hmm.
Uf, sıcacık olmuşsun, ben üşüdüm. Burnum bile buz gibi benim. Helvalarımızı da koyalım çocuğum. Çayımız hazır. Sen bir yandan.
Koyu mu olmuş bu?
Hayır, hayır. O kıvam o kadar güzel ki bak. Bakın arkadaşlar mis gibi oldu. Öbürkünden daha yumuşak oldu geçen günkünden. Ben bunun içine bastım ya sana bak.
Hmm.
Ondan öyle görünüyor.
Ay karnım ağrıdı. Hayır karnım.
Evet, hayırlı kandiller.
Dur şuraya bir şey.
Sen onları götür bir tane içeriye. Hadi anneciğim. Tabaklarımızı götür. Tam dört kişilik helvam. Çocuklarımla şimdi oturacağız. Şöyle peynirlerimizi koyalım. Cevizimizi, şöyle fıstıklarımızı da koydum arkadaşlar. Kabuklu fıstık. Ha, şu tabakları da şöyle koyayım. Esra'cığım gel. Şunu şöyle götür çocuğum. Şöyle. Ben çaylarımızı koyup geleyim. Gel sonra. Çaylarımı da koyayım arkadaşlar.
Dualarınızda her zaman bana da yer verin arkadaşlar. Çünkü insan bir aile gibi oluyor. Ben sizleri tek tek göremiyorum. Yorumlarda yazılanlar kadar görebiliyorum. Sizler beni hep görebiliyorsunuz. Dualarınızda bana da yer verin. Hepimizin inşallah her şey gönlüne göre olur. Çünkü başka birisinin duasında olmak çok güzelmiş. Bugün hep böyle dua konuşuyorum. Çünkü hani hem kandil gecemiz olduğu için böyle bir gün geçsin isterim.
Anne, bundan koyar mısın?
Efendim tatlım? Ondan mı içeceğim?
Evet.
Tamam, boşalt veririm tatlım.
Hı hı.
Getir fincanını. Benim kız çay bardağı istemedi. <laughs> Koy anneciğim oraya elini. Şimdi dur. Ne demek?
Fıstık aldım.
Ye çocuğum. Şimdi bak getiriyorum şöyle. Ha.
Bir dakika dur dur dur.
Suyunu da koy çocuğum. Önemli mi çocuğum? Ben boşalttım onu. Tamam. Ona koy. Kapanışımızı da böyle yapalım bugün. Kısacık bir videomuz oldu bugün ama bugün de böyle olsun.
Koyamadım.
Heh, dikkat et çocuğum.
Koydum.
Şöyle sapını getireceksin.
Koymadım.
E, hayır bak.
Koydum.
Bunu da bunun üzerine. Heh. Çünkü o buhardan bura ısınır.
Hı hı.
Heh. Şöyle koyalım anneciğim. Gel. Gel kapanışı beraber yapalım. Gel. Gel şöyle yanıma. İyisin değil mi biraz?
Hı hı. İdare eder.
Evet, birazcık iyi. Diş de çıkartıyoruz. Onun da etkisi var. Bugünlük de videomuzu sonlandıralım. Bugünlük de kapanışımızı böyle yapalım. Tekrardan hayırlı kandiller diliyorum. Sen de dilemek ister misin?
Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller. <laughs> Hala böyle utanıyoruz, sıkılıyoruz sizlerle konuşurken. Utanacak bir şey yok. Artık onlar da bizim aileden biri oldu çocuğum. <laughs> Bütün arkadaşlarımız, dostlarımız artık. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.